Hepinize merhaba. Benim girişin güzelliğine bakın. <laughs> Yine bir işler peşindeyim ve saat gece 12. Ama yapacağız, tamam mı? Ben aslında bu gece iş yapma olayını çok sevdim. Şimdi uzun zamandır, yani taşındığımızdan beri ertelediğim işler var tabii ki de. Böyle gözümde büyüttüğüm. Bu bazanın altını düzenleyelim diyorum. Yani o kadar şeyler aldım, şunlar falan. Duruyorlar bunlar böyle. Niye bunları güzel güzel koymuyoruz? Tamam mı? Bunları koyalım. Onları hepsini koyalım. Ondan sonra şu aynalı orta kısım dolabı düzenleyelim. Tamam mı? Sonra kıyafetlerimi düzenleyeceğim. Ondan sonra muhtemelen hepsini bugün yapmam da yarına da kalır. Ama en azından burayı düzenleyelim. Güzel olsun. Bir de buradan ayıracağım, çıkacak olan şeyler var. Onları ayırayım. Belki dolabın üzerine koyarım. Bakalım hadi başlayalım o zaman ya. İş çok kızlar, sohbet yok, iş çok. Şimdi kızlar şöyle ki ben şunu ayıracağım ama bununla değil, büyük olanlardan birine koyacağım. Çünkü bu, görünüyor muyum acaba şu anda? Çünkü bu çok büyük bir battaniye. Benim makineme de olmuyor. Benim makinem 8 kilo galiba. O yüzden ben bunu böyle kullanmadım diyebilirim yani. Hemen onu fark ettiğim an hemen kaldırdım, havalandırdım. Bunu kullanmayacağım. Bunu ayıracağım. Tamam mı? Allah! Oy Allah'ım yarabbim. Bir şey yaparken bir taraftan. Şu kalabilir aslında. Kararsızım. Bayağı da hafif bir şey. Embos herhalde. Güzel, bu olabilir, bu kalsın. Şunu hiç kullanmadım. Bunu Bunu kullanmak istiyorum. Çok güzel. Hem yorgan hem yatak örtüsü gibi bayağı şık bir şey. Açmadım bile. Aslında kıyamıyorum. Yani o kadar çok şeyim var ki yani bunlara sıra gelmiyor. Açmak istemiyorum ama bu sene artık kesin açarım. Bu arada <laughs> görüyorsunuz kış geldi bana. Bunu tabii ki de kalacak. Hatta direkt bu şekilde kalsın. Yine aynı şekilde. Ama bunlar da şey ya, yatağı yükseltiyor şeye koyunca. Neyse ama şu an yapacak bir şey yok. Ondan sonracığıma bunu hiç beğenmiyorum. <laughs> Bunu da kaldırıyorum. Çünkü yani çok fazla battaniye var. Yani misafir gelse bile kışın, tamam mı? Doğalgaz açıyoruz zaten. Yani açmasak bile yine böyle bir battaniyelere ihtiyaç olmuyor. Yani pike veriyorum. Yeterli oluyor zaten. Bizim de kullandığımız bir tane iki tane battaniye. Kaç tane battaniye olur ki? Benim çok battaniyem var. Annem almış, bakın nasıl sinirlendim. <laughs> Babaannem verdi, kayınvalidem almış. Yani ben bunları ne yapacağım? İki kişi yaşıyoruz evde. Bir de öyle eskisi gibi artık kalma etme yok ki yani. Hani herkes geliyor, akşamına gidiyor evine. Ben ne yapacağım bunları? Vallahi sinirlendim bak şimdi. Bakın bu yeni. Annem geçen geldi. <laughs> Diyor ki senin de çeyizinden diye evde kalan olmuş diyor. Böyle sarı çok güzel, bak benim şeyim de yeşil ya, güzel olabilir. Bu pike seti galiba, emin değilim. Yastık şeyi falan var. Bunu bir deneriz bir ara. Bu ayıracağım. Şimdi bunları o zaman ben yavaş yavaş koyayım, yerleştireyim, bir şeyler yapayım. Hadi bakalım. Görünüyor mu? Ona göre değiştirelim biraz açıyı. Görünmüyor. Evet. Tamam. Evet. Şöyle ki burada işte Ne bunlar? Lif mi kız? Ha, lifler var. Ay çok tatlımış ya. Ay yumuşacık. Çok güzel. İşte patikler var. Başörtüsü. Havlu, havlular. Allah'ım Allah'ım dünyalar kadar tesbihler, seccadeler. O bayağı şey var. Tamam. Bu yine aynı şekilde kalsın kızlar, tamam mı? Şöyle. Sonracığıma. Bu ne kız? Allah. Vallahi hiç anlamadığım şeyler. Bakın hala da. Yani <laughs> bu babaannemin işi galiba. Zorla bana bir sürü bir de seçtiriyor. Diyor ki seç diyor. Ey Allah'ım yarabbim. Bir sürü yani bir sürü ve boşa da baya baya bir verdim. Dedim ki hani beğendiklerini al. Ondan sonra ay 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 ay. Kızlar şu renklerin güzel. Ay işlemeli bunlar. Görünüyor mu? Aa. Ay çok güzelmiş ama. Aa. Ay çok güzel. Vallahi çok güzel. Bunların hepsini bir yere koyayım. Aa bu da çok güzelmiş. Kızlar bayıldım ben bunlara ya. Çok güzeller. Tamam. En azından bir arada oldu şu anda. Bunu da koyalım. Aslında şunu arıyorum ya. Şunları da koyacağız. Şunları bir ayıralım. Burada bir havlu var ve şunda da hani gelen misafirimiz olursa diye namaz kılan hemen öyle bir set hazırlamıştık. Bunun içinde ama yine buraya koyup buradan direkt verebilirim. Hem de boşa çıkmış olur. Daha hani çok yer kaplamaz. Bunları güzelce koyacağız. Evet. Hı. Aynen.
Tamam, çok güzel oldu. Hepsi bir arada oldu. Güzel oldu. Evet. Bunu da koyacağım. Oo, ne kadar ağırmış. Evet. Şu da Siboş'umun çeyizime verdiği. Bu dedi ki 4 mevsim set, her şey var içinde dedi. Bunu da daha açıp kullanmak nasip olmadı. Şimdilik bu da dursun. Bu da dursun. Nasıl dursun? O kadar çok zaten nevresimim var ki kızlar. Şunda galiba ne var? Ha. Ay şunun güzelliğine bakın battaniyenin. Çok güzel. Misafire mesela işte bu verilir yani. O kocaman şey olmaz. Bunu da koyalım. Tamam. Başka şunda ne vardı? Galiba bunda yorgan mı vardı? Evet. Bunda da yorgan var. İnce bir yorgan var. Bunu da hemen hurçlayalım. Ona da küçük bir şey olur gibi geldi bana ama bakalım. Tamam. Bunu da kaldıracağız. Bununla bunu da bir şeye koyalım. Burada da misafir için havlularım var. Bunu küçük hurca alayım. Ay çok güzel oldu. Onları zaten ayıracağım demiştim. Bakın benim normal bir de kıyafetlerim var ama bunların hepsini alacağım. Düzenleyeceğiz yani. Şu üst taraflara işte yatak örtüsünü falan koymuştum. Şurada da yine örtü. Ay çok örtüm varmış, yatak örtüsü. Ve işte böyle nevresimleri falan koydum. Bir de şeye de koydum. Şu en alta da koydum.
Onu da göstereyim. Hani buraya da o tarafta lastikli çarşaflarım var. Yanında hemen şunlar falan. Hepsi şey yastık kılıfı. Bu yine örtü. Bu da şey lastikli çarşaf. Burayı böyle yapmıştım. Şurada da var birkaç tane, şu anda kullanıyoruz. Örtüler var. Pike. Ay çok güzel oldu kızlar. Gerçekten çok güzel oldu. Hep böyle videolarda görürdüm düzenli düzenli. Vallahi güzel oldu. Demiştim ya ayıracağım battaniye var diye. Şimdi buraya koydum ortalıkta görünmesin diye. Şunda işte misafir havluları var. Bunda kalan hurçlar ve bir tane şey vardı. Sandık vardı. Onu koydum. Çok güzel oldu. Vallahi benim çok içime sindi. Kızlar, bunu hallettiğimize göre şimdi bunların hepsi benim. Bunlar bir kalsın. Tamam, benim kıyafetlerim kalsın. Ben önce Hüseyin'in kıyafetlerini ayarlayayım. Onun yazlıklarını kaldırayım, kışlıklarını yapayım. Bir şeyler yapayım işte, başlayayım artık bir yerden. Bu arada şunlar da benim ayırdıklarım ve daha bu taraf bitmediği için hala çıkaramadım onları. Ayırmaya devam ediyorum. Zaten Hüseyin yavaş yavaş başlamış kışlıklarını giymeye.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Bitti. <laughs> Yani bu tamam. Hatta bakın tepede yer kaldı. Hatta Allah. Şunu şimdilik yukarıya koyabilirim. Oo, bayağı yer var burada. İşte sonra ben kendi dolabımı şimdi düzenlemeyeceğim. Mutfakta biraz işler var. Oo, benimki felaket. Bir de burası da var. Bunlar düzgün yine de işte bir ayar yapacağız tekrardan. Şimdi mutfakta biraz işler var. Onları yapalım diyorum. Ne diyorsunuz? Sonra eğer yorulmazsam konsolu düzenleyelim. Yani temizleyelim, toparlayalım. Yoksa konsola bir şey koymayı pek düşünmüyorum. Geldik benim canım mutfağıma kızlar. Buraya bunu koydum çünkü size bahsettim mi bilmiyorum ama makinemin altından makine çalışmadığı zamanlarda su geliyor. Yani bu taşındıktan sonra olmaya başladı. Servis çağıracağım yakın bir zamanda. O yüzden en azından alttaki suları çeksin diye bunu koyduk. Şunu açtık, baktık oralara falan gitmiyor. Böyle hani az bir şey böyle geliyor. Hani bu konuda bilginiz varsa söyleyebilirsiniz. Hani çektik makineyi, baktık acaba iyice sıkılmadı mı şeyleri falan. Normal işte şeylerine, borularına falan baktık. Normal gidiyor gidere. Anlamadık yani, mecbur servis çağıracağız. Şimdi makinemi boşaltacağım. Sonra bunları halledeceğiz. Hızlıca yapalım.
Kızlar bir şey diyeceğim. Bu da anneannemin tabağı. Ben çok yoruldum. <laughs> Ama yoruldum yani gecenin bir vakti, saat 1:30 olmuş, 2'ye geliyor. Diyorum ki bir kahve içelim. Tamam mı? Şunu da içeyim. Küçük fincan içeyim ki çok da uykumu etkilemesin. Aslında beni çok etkilemiyor ama yine de bugün bayağı bir içtim. Bunu da temizlememiz gerekiyor. Oh, çok güzel oldu kız. Köpüklü köpüklü. Şimdi kahvemi alacağım. Muhteşem Yüzyıl izliyorum. Birkaç bölüm kaldı. Birden başlamıştım. Diziler tatile girdiğinde başladım. Bitiyor inşallah. Vallahi çok uzun sürdü ya. Bayağı uzunmuş yani. 139 bölüm falan herhalde. Kahvemi içeceğim. Bir yandan da ceviz kıracağım. Dün de şey yaptım. 4-5 tane şey vardı. Nar vardı. Onların hepsini ayıkladım. Hatta göstereyim. Size de sorayım. Siz de söyleyin fikrinizi. Bakın hepsini ayıkladım. Böyle plastiğe koydum. Dolaba koydum. Yani bu dolapta sizce olur mu? Bence olur. Bir tane de yiyelim kız.
Tatlılar en sevdiğim. Böyle dolapta tutuyorum artık. Hani canım çektikçe kaseye koyarım. Cevizi de biraz kırdım işte. Arkasından kırdım ama o kadar çok yoruldum. Belim falan ağrımaya başladı. Şöyle şimdi devam edeceğim. Bir yandan da kahvemi içeceğim. Dizimi izleyeceğim. Ondan sonra artık işleri de yarın yaparız Allah'ın izniyle.
Beyazıt'ın canını almak isteyen evvela benim canımı almaya mecbur.
Dua edelim o günü.
Sana söylediğim yerden altınları aldın değil mi?
Halima!
Şehzadem Selim ve Sokullu Mehmet.